Kanalımızın adı itibariyle ilginç işlerle uğraşıyoruz. Bugün yine bir araba ticaretimiz var ama hiç paramız yok. Gerçekten hiç paramız yok. Hatta şöyle göstereyim size. Bakın hesabımı açtım. Hesabımı gösteriyorum arkadaşlar. Bir buçuk lira falan bir hesabımızda para var. Bugün yapmak istediğimiz ticaretin e, totali dokuz yüz yirmi beş bin lira arkadaşlar. Bir tane araba var. Araba Passat. Almaya çalışacağız bu arabayı ama hiç paramız yok. Nasıl alacağız bu arabayı? Aklımızda var tabii bir iki plan. Şöyle plan var. Gidip bir şey başka bir şey satarak böyle bir araba alma gibi falan bir durumumuz yok. Ama planı anlatıyorum arkadaşlar size. Şöyle bir durum var. Diyelim Ahmet diye bir arkadaşım var, Mehmet diye bir arkadaşım var, Hasan diye bir arkadaşım var. Şimdi bunları arayacağım. Diyeceğim ki ya Ahmet, birazdan şahit olacaksınız. Ya Ahmet, benim beş yüz bin lira param var diyeceğim. Üstü yok. Şimdi sen bana bu paranın üstünü dokuz yüz yirmi beşe dört yüz yirmi beş bin lira olarak tamamlayabiliyor musun diyeceğim. Muhtemelen birinden biri tamamlayacak. Ama benim beş yüz bin liram yok. Bak dikkat edin, hiç param yok. Ben üç kişiden herkese beş yüz bin lira param var diyeceğim. Birinden atıyorum üç yüz lira alacağım, birinden dört yüz lira alacağım, birinden iki yüz elli lira alacağım gibi ben parayı tamamlayacağım. Ben arabayı alacağım çünkü arabanın şöyle bir durum var arkadaşlar. Bugün ortalama arabanın fiyatı bin bin elli civarında. Arabanın fiyatı. Biz dokuz yüz yirmi beş liraya bugün bu arabayı alacağız ki arada para var, ekmek var, kaçmasın arkadaşlar. Bu arabayı biz alacağız, satacağız. Satacağımız için böyle de paramız yok ama paramız olmadığı için bu ekmek kaçacak. Şimdi arkadaşlar ilk filmimizi uyguluyoruz. Bakın hesabımızda beş kuruşumuz yok. Ama biz bu arabayı almamız lazım. Bu arabadan para kazanmamız lazım. Param, paramız olmadığı için ilk kurbanımızı arıyoruz. Kimseye kandırmaya çalışmıyoruz ama işimizi görmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Bakalım ne diyecek.
Alo.
Alo, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
İlhan Bey.
Buyurun.
Hayırlı işlerin olsun.
Sağ olasın.
Şimdi canım benim, şöyle bir durumum var. Benim bir araba alacağım bugün. Almaya daha doğrusu niyetlendim.
Evet.
Ee, ama beklettiğim bir para var. Henüz o parayı alamadığım için e, bir beş yüz bin lira param var ve almak istediğim araba dokuz yüz yirmi beş bin lira. Benim arada dört yüz yirmi beş bin liraya ihtiyacım var. Bana bu, bu parayı yani on beş yirmi günlüğüne emanet verebilir misin?
Ee, on beş yirmi günlüğüne emanet verebilir miyim? Bir kendimi hemen iki dakika bir kontrol edeyim. Bir saniye.
Ee, verebilirim. Peki dolar mı istiyorsun, euro mu istiyorsun, T L mi istiyorsun?
Oğlum biz senin kadar zengin değiliz öyle dolarla, euroyla bilmem neyle falan. Bize T L vereceksin, T L alacaksın.
Tamam kardeşim, on beş gün sonra sıkıntı olmaz. Ee, ben sana veririm. Problem yok.
on beş yirmi günlüğüne istiyorum ben senden bu parayı. dört yüz yirmi beş bin lira bana emanet veriyorsun. Ben arabamı alıyorum. on beş yirmi gün sonra senin paranı bir şekilde ayarlayıp vereceğim, bilgin olsun. Problem var mı?
Tamam, sıkıntı yok. Yok, problem yoktur.
Tamam, dört yüz yirmi beş bin liram sende kardeşim. Arabayı almaya gittiğim zaman seni arıyorum.
Tamam, dört yüz, dört yüz yirmi beş T L bana yazabilirsin. Sıkıntı yok.
Tamam, hesaba at dediğim zaman atabilir misin?
Atabilirim.
Tamam, görüşürüz. Hayırlı işler olsun. Şimdi arkadaşlar gördünüz. İlk arkadaşımızı, ilk kurbanımızı aradık. Bak hiç paramız yoktu. Hesabımızı gösterdik. bin beş yüz lira para vardı sadece hesapta. Şimdi bunu aradık. dört yüz yirmi beş liramız var arkadaşlar. Yazacağız şimdi dört yüz yirmi beş liramız var. İkinci bir arkadaşımızı arayacağız yine. Ona da diyeceğiz ki atıyorum üç yüz dört yüz lira, beş yüz lira neyse isteyeceğiz de o bana, ben beş yüz lira istedim de o bana diyecek ki beş yüz liram yok kardeşim diyecek. Ben sana bir iki yüz elli lira veririm, iki yüz lira veririm diyecek. Biz bu vaziyette bu parayı tamamlayacağız. Gideceğiz, arabayı alacağız. Arabayı aldıktan sonra da arabanın müşterisi de var arkadaşlar. Satacağız ama paramız yok. Paramız olmadığı için böyle bir film yapmamız lazım. Emanet alacağız. Arabayı sattıktan sonra adamların paralarını iade edeceğiz. Amaç ne? Aldığımız parayla sattığımız arasındaki karı alabilmek için. Diğer türlü para hep kaçacak. Hiç arabamız olmayacak, hiç paramız olmayacak arkadaşlar. Devam ediyoruz. İkinci plan. Arkadaşlar şimdi ikinci kişiyi arıyoruz. Yani biz bunu birkaç kişi olarak arayacağız. dört beş kişi arayacağız. Bu parayı tamamlayabilene kadar arkadaşlar. Bize hep topu dokuz yüz yirmi beş lira para lazım bugün. Bu dokuz yüz yirmi beş lirayı tamamlamamız lazım ama hiç paramız yok. Dediğimiz gibi arıyoruz. Ee, bakalım ne cevap alacağız.
Benim kardeşim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Emre Bey, hayırlı işlerin olsun.
Eyvallah kardeşim. Buyur.
Ee, bir mazuratım var ama e, şöyle bir durumum var. Bugün bir araba almaya niyetlendim.
Evet.
Ee, almak istediğim arabada aslında param var ama parayı şu anda bozamıyorum. Alamıyorum yani elime.
Hı hı.
Ee, bana bir on beş yirmi günlüğüne bir para lazım. Böyle bir param var mıdır? Emanet verebilir misin bilmiyorum ama almak istediğim araba bugün e, dokuz yüz bin, bir milyon civarlarında almak istediğim araba.
Ayıp et. Hı hı. Tamam.
Paramda, paramda şöyle, param var ama dediğim gibi hemen alamıyorum parayı. Parayı alamadığım için e, bir para lazım. Bana beş yüz bin lira civarında para lazım. Böyle bir para gönderme şansın var mı?
Kardeşim beş yüz değil bir milyonu göndereyim, sıkıntı yok ya. Sen on beş yirmi gün dedim, bizim için senin sözün senettir, sıkıntı yok.
Allah razı olsun.
Sen hesap, hesap numaranı ver, sorun değil. İstersen hepsini atayım.
Yok, Allah razı olsun. Problem yok. Yani beş yüz bin lira çıkartabiliyor musun?
Çıkarırım, çıkarırım ama böyle birkaç saatimi alır. Sorun yok da.
Tamam, problem yok. Hesaptan hesaba atabilir misin? Yani ben arabayı almaya gittiğimde bir hesap numarası versem, bu hesaba geç desem atabilir misin parayı?
Atarım, atarım. Atarım, atarım. Birkaç saat bana müsaade et. Ben ayar- ayarlayayım parayı.
Tamam, sıkıntı yok. Biz de arabaya o ara ekspertiz yaptıralım. Arabanın yanına gidelim. Ekspertizini falan bitirdikten sonra adama hayırlı olsun dediğimizde notere geçince ben seni ararım.
Tamam.
Bir hesap numarası atarım.
Hı hı.
beş yüz bin lira senden aldığım varsayarak konuşuyorum. Ee, on beş yirmi gün müsaade istiyorum. Problem var mı?
Tamam kardeşim, sorun yok, sorun yok. Sen problem değil. Sen bana hesap numarasını at. Ben ayarlarım o işi, sorun yok.
Tamam. Teşekkür ederim.
Aha.
Sağ olasın. İyi günler.
Tamam, hadi görüşmek üzere. Bir ara çaya gel.
Eyvallah.
Tamam.
Eyvallah. Sağ olasın. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Tamam.
Arkadaşlar gördünüz. Yani üçüncü kişi, dördüncü kişi, beşinci kişiyi arama durumunda kalmadık. Şimdi yazdım şuraya alınan paralar diye. dört yüz yirmi beş bin lira birinden aldık arkadaşlar. Bakın aradım şimdi. beş yüz bin lira bana atabilir misin dedim. Atarım dedi. beş yüz birinden alacağız. dört yüz yirmi beş birinden alacağız. dokuz yüz yirmi beş bin lira paramız tamamlandı. Yine söylüyorum. Hiç paramız yok. Hesabımı da gösterdim. beş kuruşumuz yok. Bu paraları biz emanet alıyoruz tabii. Emanet alıyoruz arkadaşlar. Arabayı alacağız. Arabanın ekspertizini falan yaptıracağız. Arabayı alıp geldikten sonra arabayı satacağız. Yani bir iki gün sürer tabii bu iş. Bir müşterisi var hali hazırda. Tabii ona güvenerek böyle bir şey yapıyoruz biz. Ee, vermeyi planlıyoruz. İkinci bir B planımız da var tabii. En kötüsünden bahsediyoruz. Yani biz arabayı vermek istediğimiz arkadaşa arabayı götürdük. Arkadaş araba beğenmedi ya almadı. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Onunla alakalı da bir planımız var. Onu o zaman devreye sokacağız tabii. Şimdilik biz bu arabayı almaya gidiyoruz arkadaşlar. Arabanın ekspertizini yaptıracağız. Noterde her ikisine de paraları karşı tarafa attıracağız. Biz arabayı alacağız arkadaşlar. Ve on beş yirmi gün içerisinde de yaptığımız işin karşılığında arkadaşların parasını iade edeceğiz. Biz de almak istediğimiz karı arada almış olacağız arkadaşlar. Arkadaşlar arabayı aldık. Arabanın üzerinde kendi paramız olan beş kuruşumuz yok. İşte nasıl aldık? Videoda anlattık arkadaşlar size nasıl aldığımızı. Aldığımız paraların tamamı emanet. Bu arabayı hazırda müşterimiz var. Satacağız. Sattıktan sonra aradaki karı alacağız. Amacımız, hedefimiz bu arkadaşlar. Ve aldık arabayı. Dediğimiz gibi iki kişi aradık sadece. İki kişi arayarak amacımıza ulaştık. Tabii şöyle bir şansımız var arkadaşlar. Yani biz sanayide esnaf olmamız itibariyle Yani birkaç telefonla böyle emanet alabileceğimiz paralar var. Bu paralarla bu arabayı alabildik. Aynı gösterdim zaten size nasıl yaptığımı da anlattım. Şu an arabayı aldık. Dediğimiz gibi bir iki gün bizde duracak araba. Sonra ee, vermek istediğimiz arkadaşa götüreceğiz arkadaşlar arabayı. Yani yüzde doksan zaten alacak. Müşterimiz hazır olduğu için biz böyle bir ticaret yaptık. Ha, almasa neyimiz var? Bir B planımız var mı? Tabii ki var. Eğer almazsa B planımızı faaliyete geçireceğiz arkadaşlar. Teşekkür ederim izlediğiniz için.